Turkish Traders.
Merhaba dostlarım, bugün sizinle forex hakkında konuşacağız. Pek çok yerde duymuşsunuzdur diye düşünüyorum. Forex, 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 Forex. Peki bu muhabbet ne? Forex nedir? Nasıl para kazandırır? Zor mudur? Ana başlıklarıyla birkaç maddede yalın haliyle sizlerle paylaşmaya çalışacağım. İlk olarak Forex'in anlamından bahsedelim. Forex, Foreign Exchange kelimelerinin kısaltılmasıdır. Yani döviz bürosu gibi düşünün. Foreign, yabancı, exchange, değişim, para değişimi gibi. Farklı paritelerde işlem yapabilirsiniz. Dolar, euro, euro, T R, işte Japon yeni ile Kanada doları falan filan gibi. Al sat yapıyorsunuz. Döviz bürosunun yaptığı gibi cep telefonunuzdan ya da bilgisayardan bir uygulama aracılığıyla yapıyorsunuz. Japonya'da ev hanımlarının, Amerika'da öğrencilerin ve dünyanın pek çok yerinde pek çok kişinin güzel paralar kazandığı bu pazar nasıl bir pazarmış? Birlikte değineceğiz. Bazılarınız duymuştur. Forex'te işte şöyle para kaybettim, şöyle oldu, böyle oldu, Forex çok riskli, ben girmem falan filan diye. Riskli mi diye bana soracak olursanız evet, risk var ama hangi işte risk yok ki? Her yapılan işte bir risk var. Önemli olan bu riskleri minimuma indirebilmek, en aza düşürmek, en başarılı kazançları bu şekilde sağlayabilmek. Hazırsanız birkaç maddede soru cevap şeklinde aklınıza takılan şeyleri cevaplamak üzere videoya başlıyorum. Uygulama olarak MetaTrader kullanıyoruz bu işlemlerde. Döviz bürolarının ve bankaların kullanmış olduğu da uygulama budur. Tüm dünyada kullanılan uygulama budur. Ve bu uygulama nasıl kullanılıyor? Aslında çok kolay ama bize biraz arayüzü tanıtsan, göstersen falan filan, işte bu uygulamayı biz tek başımıza çözemeyebiliriz diyorsanız onu da yorumlara yazın. Onun için de bir video hazırlayayım. MetaTrader nasıl kullanılıyor? Birkaç basit yöntemle size öğretmeye çalışayım. O zaman videoya başlıyoruz.
Hemen para yatırmalı mıyım? Ben açıkçası hemen para yatırmayı önermiyorum arkadaşlar. Bence öncelikle demo hesap açmanız gerekiyor ve sanal parayla bir takım işlemler yapmanız gerekiyor. MetaTrader'da demo hesap nasıl açılır, bununla ilgili video e, zannediyorum hazırlayacağım. Yine yorumlarda belirtebilirsiniz. Mutlaka öncesinde sanal parayla demo hesabınızdan bir miktar işlem yapın. Kendinizi hazır hissettikten sonra başlayın yatırım yapmaya gerçek anlamda. Kimler Forex'te işlem yapabilir? İsteyen herkes Forex'te işlem yapabilir. İhtiyacınız olan tek şey bir uygulama ve telefon ya da bilgisayar ya da tablet ve bir aracı kurum. Çünkü işlemlerinizi aracı kurum üzerinden yapıyorsunuz. Forex'te yatırım yapmadan önce nelere dikkat etmek gerekir? Demo hesaptan çeşitli pratikler yapmak, gerçek yatırımdan önce piyasayı anlamak için iyi olacaktır. Gerçek işlemlere başlayacağınızda da güvenilir bir aracı kurum üzerinden işlemlerinizi gerçekleştirmeniz gerekir. Forex'te işlem yapmak için alt bir limit gerekli midir? Türkiye'deki aracı kurumlar üzerinden işlem yapmak için iki bin on yedide getirilen düzenleme ile yaklaşık elli bin lira civarında bir mevduat hesabıyla başlamanız gerekiyor.
Yabancı forex aracı kurumları üzerinden işlem yapmak için her kurumda farklılık gösterebileceği gibi yaklaşık bin liralık bir yatırımla başlangıç yapabilirsiniz. Aracı kurum seçerken işlem yapmayı düşündüğünüz aracı kurumu ve sahip olduğu sertifikayı çok iyi araştırmanız gerekir. Forex'te hangi enstrümanlarla işlem yapabiliriz? Döviz, altın, hisse senedi, emtialar, yarı değerli metaller, petrol, doğalgaz, o bir sürü <laughs> yani pek çok seçenek mevcut. Forex piyasasının dünyadaki büyüklüğü nedir? Forex beş buçuk trilyon doları aşan günlük işlem hacmiyle dünyanın en büyük ve likit finans piyasasıdır. Forex'in avantajları nelerdir? Forex'in başlıca avantajları şu şekilde sıralanabilir. Kaldıraç özelliği, yüksek likidite, farklı getiri ve risk seviyesinde yüzlerce enstrümanda işlem imkanı, emir çeşitliliği, beş yirmi dört açık piyasa ve çift yönlü işlem şeklinde sıralanabilir. Kaldıraç. Forex'te kaldıraç kullanarak alım satım işlemi yaparken yatırdığınız teminattan daha büyük miktarlarda işlem yapabilirsiniz ve bu da çok daha büyük kar elde edebileceğiniz anlamına geliyor. Enstrüman çeşitliliği. Forex piyasasında pek çok enstrümanda aynı anda beş gün yirmi dört saat boyunca işlem gerçekleştirebilirsiniz. Çift yönlü işlem, Forex piyasasında hem alım hem de satım işlemi yaparak kazanç sağlayabilirsiniz. Yani çift yönlü işlem yaparak fiyatın yükselişinden de düşüşünden de kazanç sağlayabilirsiniz. Emir çeşitliliği. İşlemleriniz esnasında verebileceğiniz emirlerde sağlanan çeşitlilikle zararınızı sınırlayabilir ve karınızı alabilirsiniz. Mesela zarar önleyici, faydalan, otomatik al sat gibi bazı emirler var. Bunlar da sizin işinizi hem çok kolaylaştıracak hem de riskinizi çok düşürebilecek güzel emirler. beş yirmi dört. Forex piyasasında beş gün yirmi dört saat boyunca internet bağlantınızın olduğu her yerden alım satım işlemi yapabiliyorsunuz. Hafta sonları bu piyasada işlem yapamazsınız arkadaşlar. Kaldıraç nedir? Kaldıraç, aracı kurumların uyguladığı ve yatırımcıların forex işlemlerinde yatırdıkları miktarın üzerinde de işlem yapabilmesini sağlayan araçtır. Kısa vadede yüksek kazançların elde edilmesini sağlayan forex, kaldıraç sistemiyle küçük bakiyelerle büyük yatırımlar yapma olanağı sağlayan geliştirilmiş bir işlem aracıdır. Forex piyasasında diyelim ki yatırım yapacaksınız ve on kaldıraç kullanacaksınız. on kaldıraç on x, yani on katı diyebiliriz. Mesela altmış bin lirayla kaldıraç kullandık, on kaldıraç kullandık. altı yüz bin liramız varmış gibi işlem yapabiliyoruz. Kaldıraç teminatınızdan daha fazla miktarda işlem yapmanıza olanak sağlıyor. Bu sebeple kaldıraç oranını doğru belirlemeniz gerekiyor. Türkiye'de Sermaye Piyasası Kurulu yani S P K tarafından izin verilen en yüksek kaldıraç oranı ondur.
bire ondur. Diğer taraftan kaldıraç oranı işlem yapılan ülkeden ülkeye değişiklik gösterebilir. Bazı yerlerde bire dört yüz bile görebilirsiniz. Özellikle A B D ve Japonya'da çıkartılan yeni yasalarla birlikte zorunlu olarak kaldıraç oranları düşürülerek sınırlandırılmıştır. Çünkü kaldıraç evet güzel kar sağlayabilir ama riski de çoktur. Ee, yüksek kaldıraç direkt gümletir arkadaşlar. Aracı kuruma ne kadar komisyon ödeniyor? Komisyon bedeli kurumdan kuruma değişse de genellikle işlemlerde yüzdesel bir komisyon almak yerine alım-satım fiyatları arasındaki spread yani fark üzerinden gelir elde edilir. Forex piyasasında riskleri düşürmek için ne yapılabilir? Forex piyasasında işlem saatleri uzun olduğundan gecelik bırakılan pozisyonlarda olumsuz gelişmelere karşı zararınızı sınırlandırmalı ve mutlaka zararı durdur emirlerinden yararlanmalısınız. Bunun dışında take profit gibi emirler de verebilirsiniz. Kesinlikle ve kesinlikle emirsiz işlem açmamaya gayret edin. Yüksek kaldıraçlar kullanmayın ve mantıklı işlemler açmaya çalışın. Forex'te hangi günler ve hangi saatler işlem yapılabilir? Haftanın beş günü yirmi dört saat boyunca işlem yapılabilir. Cuma açık işlem bırakmamak, bırakılacaksa da stop loss ve take profit yani zarar durdur ve faydalan emri girmek çok önemli. Forex piyasasında sık kullanılan terimler nelerdir? Forex piyasasında fiyatlamalarda spread, kotasyon, alış fiyatı ve satış fiyatı en sık kullanılan terimlerin başında gelir. Spread, alış ve satış arasındaki fiyat farkına spread denir. Kotasyon, bir döviz paritesine ilişkin piyasada bulunan fiyat çiftine denir. Kotasyonda döviz çifti içindeki birinci dövize baz döviz, ikincisine ise karşıt döviz denir. Swap nedir? Swap'lı ve swapsız hesap türleri arasındaki fark nedir? Değiştirmek ve takas etmek anlamında kullanılan swap, merkez bankalarının belirlediği faiz oranlarına göre yatırımcıların hesaplarına ödenen ve yansıtılan gecelik taşıma maliyetine denir. Swapsız hesabın işleyişine bir örnek verelim. Örneğin dolar T L paritesinde doların gecelik faizi T L'nin gecelik faizine göre daha düşüktür. Dolar T L paritesinde alış yönlü yani uzun pozisyon long açmış bir yatırımcı düşünelim. Bu yatırımcı faizi düşük olan para birimini alıp karşılığında faizi yüksek olan para birimi sattığından hesabına gecelik faiz yani taşıma maliyeti yansıyacaktır. Long, short yani uzun ve kısa pozisyon nedir? Forex piyasasında bir ülkenin para birimini diğer ülkenin para birimiyle alıp satabilirsiniz.
Satın aldığınız para biriminde uzun pozisyonda, sattığınız para biriminde ise kısa pozisyonda olursunuz. Örneğin dolar alıp karşılığında euro satarsanız dolarda uzun, euroda kısa pozisyondasınız demektir. Baz para birimi ve karşıt para birimi nedir? Forex piyasasında herhangi bir ülkenin para biriminde işlem yaptığınızı farz edelim. İşlem yaptığınız ilk para birimi baz para birimi ya da baz döviz olarak adlandırılırken ikinciye karşıt para birimi veya karşıt döviz deniyor. Bir örnekle bunu açıklayalım. Örneğin dolar euro paritesinde dolar baz döviz olurken euro ise karşıt dövizdir. Buy stop nedir? Belirlenen direnç noktasının kırılması durumunda piyasanın daha da yukarı gideceğinin öngörülmesi sonucunda kullanılan bir emir tipidir. Sell stop nedir? Belirlenen destek noktasının kırılması halinde piyasanın daha da aşağı gideceğine inanılması durumunda kullanılan bir emir tipidir. Buy limit nedir? Fiyatın anlık seviyesinden daha düşük bir seviyeye gelmesi halinde aktif hale gelecek olan alış emridir. Sell limit nedir? Fiyatın anlık seviyesinden daha yüksek bir seviyeye gelmesi halinde aktif hale gelecek olan satış emridir. Piyasa emri nedir? Piyasada oluşmuş o anki fiyattan verilen alış ya da satış emrine denir ve emir aracı kurum tarafından hemen yerine getirilmeye çalışılır. Şimdi bu buy limit ve sell limit'te buy limit mesela diyorsunuz ki şu an euro dolar paritesinde euro bir seksen diyelim. iki olduğunda al. Otomatik olarak al. ikinin üstüne çıktığı zaman sizin emriniz gerçekleşmiş oluyor ve otomatik olarak almış oluyor. Şimdi arkadaşlar bu limitlerle ilgili ve emirlerle ilgili ayrıca detaylı bir video yapacağım ve çok anlaşılır bir video olacak. Bunların hepsini ayrıca inceleyebileceksiniz. Gün sonunda açık pozisyon bırakmak riskli mi? Neler yapılabilir? Dünyanın en büyük finans piyasası Forex'te yirmi dört saat işlem gerçekleştirilmesi sebebiyle gün sonunda açık pozisyonunuz kaldığı takdirde gece uyuduğunuz herhangi bir saatte olabilecek olumsuz bir gelişme zarar etmenize sebep olabilir. Dolayısıyla gün sonunda açık kalan pozisyonlar için dikkatli olmalı ve zararı durdur emirleriyle doğabilecek zararlar minimalize edilmelidir. Kar al ve zarar durdur, yani take profit ve stop loss nedir? Kar al, kar elde etmek amacıyla açık olan işlemi önceden belirlenmiş bir fiyattan kapatarak verilen emir türüdür. Yani diyorsunuz ki bir seksende mesela ikiye geldiğinde otomatik olarak kapat, karını al, işlemi bitir, zarar durdur. Yani stop loss. Zararı sınırlamak maksadıyla açık olan işlemi belirli bir fiyattan kapatmak için verilen emir türüdür. Mesela dediniz ki siz bir seksende ikiye çıkacak dediniz ama olası ters bir hareket olabilecek gibi. Dediniz ki bu sefer bir otuz beşe geldiğinde otomatik olarak işlemi kapat. Zararım onla bitsin. Daha da aşağı inmesin gibi. Zararı durdur. Stop loss'ta da ters işlem olduğu zaman, yani sizin öngörünüzün tam tersinde gidiyor piyasa. O zaman zararınızı önlemek için vermiş olduğunuz bir emir tipi. Diyorsunuz ki ben şöyle tahmin ediyorum ama tersi olursa şuraya geldiği anda pat durdur, kapat, zararım onunla kalmış olsun diyorsunuz gibi düşünebiliriz. Bunlarla ilgili de güzel videolar gelecek.
Ayrıca bunların stratejileri de gelecek arkadaşlar. Aracı kurum seçerken nelere dikkat etmek gerekir? İnternet üzerinden iyi bir araştırma yapmanızı öneriyorum. Aracı kurumun sahte olup olmadığı, hangi sertifikasının olduğu, sertifikasının gerçek mi olduğu, aracı kurum hakkında şikayetlerin çok mu olduğu ve veya bu şikayetlerin çözümlendirilip çözümlendirilmediği, mutlaka ve mutlaka gerçek yatırım yapmak üzere bir aracı kuruma para transferi gerçekleştirmeden önce araştırılması gereken konulardır. İyice bakın incine cincine bence. Forex'te ne kadar para kazanırım? Yatırmış olduğunuz miktar, kullanmış olduğunuz kaldıraç, işlemlerinizin başarısı, yapmış olduğunuz işlem sayıları gibi pek çok konu kazanacağınız miktarı belirler. Bu yüzden sabit bir aralık yoktur. Evet arkadaşlar, Forex ile ilgili aklınızda en azından temel bazı fikirler oluşturabileceğini düşündüğüm bilgileri sizinle paylaşmak istedim. Daha farklı videolarda gelecek. Takipte kalmaya devam edin. Videoyu faydalı bulduysanız veya beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmemeyi, kanala abone olmayı ve yeni videolardan ilk benim haberim olsun diyorsanız da bildirimleri açmayı unutmayın. Yorumlarınızı benimle paylaşın arkadaşlar. Şimdilik kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.